Kısa bir ara vermiştik. Devam ediyoruz Kanal D Ana Haber'e sevgili seyirciler. İzmir'de biri dokuz diğeri on yaşında iki kuzen sokakta oynarken kendilerini yola attı. İki çocuk o tehlikeli oyun sürerken sokağa giren bir aracın altında kaldı. Karaman'daysa iki öğrenci ölümle bitebilecek bir kazadan kıl payı kurtuldu.
Park halindeki araç kaydı, iki arkadaş ölümden kıl payı kurtuldu. Karaman'da park halindeki aracın kaydığını gören sürücü koştu ama yetişemedi. Otomobil iki çocuğu az daha eziyordu, birini sıyırdı, diğerini yolun kenarına fırlattı.
Verilmiş sadakası varmış. Ee, yandan değil de önden vursaydı çocuk kesin altına alırdı.
İzmir'deki Suriyeli iki kuzense o kadar şanslı değildi.
Yerde boğuşurken araba üstünden keçir.
Biri dokuz, diğeri on yaşındaki Suriyeli kuzenler sokak ortasında şakalaşıyordu. O itişme bir süre yerde devam etti. Sokağa hızla giren araç iki çocuğu altına aldı.
Yerde adam görmemiş yani.
Ağır yaralanan kuzenler şimdi yaşam mücadelesi veriyor. Bir sürücü gece yarısı o boş kavşakta drift için gaza bastı. Ama soluğu bir iş yerinin içinde aldı. Alanya'da drift yapan genç direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yol kenarında bulunan bir mağazanın önündeki masaları yıktı, vitrine çarparak durabildi. O sırada yardıma giden iş yeri bekçisi de bir kaza atlattı. iki yüz promil alkollü çıkan sürücüye otuz beş bin lira ceza kesildi.